Selam arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz arkadaşlar? Hoş geldiniz bu arada videoma. Arkadaşlar biz Türkiye'ye gittik geldik. Oradaki işimi bitirdim, geldim. Bu sefer de buradaki işimi yaptım. İşimi bitirdim. Bir merdivenlerim kaldı. Merdivenlerimi sileceğim. Ondan sonra işte uğraşıyoruz. Türkiye'de gelince ille ki burada da iş bitmiyor. İşlerimi yapıyorum. Bu arada telefonu zaten çok elime almıyorum bu aralar. Kolay değil iki tane ev taşımak. Bir o Türkiye bir bura. İşte öyle zamanım geçti. İki hafta dolu dolu işle geçti. Türkiye'de de çok zaten öyle çekim yapmadım. İki video yaptım. Kızın evini bitirdim. Benden sonra koltuğu gelmiş arkadaşlar. Onu da artık kızım çeker gönderir, ben atarım, size de gösteririm. Ben de bugün ne yapıyorum? Ben iş, evin işini bitirdim. Bir mutfağım kaldı. O mutfağın dolabı, şu dolabı çıkartacağım. Buraya başka dolap koyacağım. Ondan sonra merdivenlerimi de sildim mi bura bitiyor. Sonra da oğlumun evine gideceğim. Orayı da size çekerim. Onların evinde çekip göstereceğim size. Dedim biraz bir videomu açayım da bir video yapayım size. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi görüşürüz bir. Hadi bakalım, bir mutfağım kaldı. Şu dolabı buradan çıkartacağım. Şu uzun dolap var ya, onu çıkartacağım. Buraya saybort gibi bir dolap koyacağım, üstüne şeylerimi koymaya diye. Ondan sonra mutfağımı silip süpüreceğim. Bitiyor. Bakın arkadaşlar, mutfağımı da bitirdim. O uzun dolabımı çıkarttım. Böyle bir dolap koydum. Üstüne kahve makinemi, mikrodalgamı koydum. Böyle iyi oldu. Şimdi mutfağımın işi bitti. Çöplerimi götürüp dökeceğim. Ondan sonra bitiyor. Hadi arkadaşlar. Ben merdivenlerimi de bir sileyim. Suyumu hazırladım burada. Süpürdüm, şimdi sileyim, bitiyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım, şimdi de bahçeye indim. Şu yatağı attık aşağı, onları kırıp çöpe atacağız. Biraz da bahçeyi şurayı süpüreyim, temizleyeyim, bitiyor ondan sonra. Hadi arkadaşlar. Biz markete geldik. Wasserburg'daki markete geldik. Ve alışverişimizi de yapalım. Gidelim. Hadi arkadaşlar. Şimdi alışverişimizi yapalım.
Arkadaşlar burada da aynı fiyatlar fırlamış yani. Kıymanın kilosu sekiz ya da doksan dokuzdu, şimdi on kaç olmuş. Her yer pahalılaştı. Bizimkiler de orada. Bakın arkadaşlar. Bizim Zeyn bunların hastası. Gel bak orada ne yapmışlar. Bak onlara bak. Bay bay yapıyor onlara. Ay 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 yap. Heh. Neymiş onlar Zeyn aslında? Süslemişler böyle. Zeyn de bakıyor onlara. He, ne, ne yapmışlar? He? <laughs> Zeyn sen babaanneye bak bir. Buraya bak buraya. Bak bir ne yapmışlar. Ay. Hani sen, seninki nerede? He, Zeyn Aslan şapkası nerede? Hala Zeyn Aslan ne yapıyormuş? Kum yapıyor bak. Ya. Kumla oynuyor. Kum kum varmış. He, hala gelecek Zeyn'le oynayacak orada. Hadi arkadaşlar.
Nerco'yu al unutmuyorlar.
Biz <laughs> bekmez helvayı yaptık. Misafirim geldi, hoş geldine geldiler bana. Hemen yaptık.
Aside yaptık.
Şimdi çay içeceğiz.
Aside.
Aside mi?
Hı hı.
Aside değil bu.
Aside kız.
Vallahi bilmiyorum. Biz bekmez helvası diyoruz.
Bazı bazılar aside diyor, biz bekmez diyoruz.
He, halaviya dıs deriz biz buna.
Türkçe.
Türkçe'de bekmez helvası diyoruz. Hadi bize afiyet olsun. Hadi kahvelerimiz de hazır. İçeridekiler konuşuyor. Arkadaşlar. Hadi arkadaşlar bak burada bugün hava güzeldi yani. Çok soğuk değildi. Rüzgar vardı ama size şöyle bir dışarılarda göstereyim. Yapraklar dökülünce ta Gülten'in evi, Görümce'nin evi bile yakında görünecek burada. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar. Birazcık pide yapacağım. Peynirli, kıymalı. Ondan sonra çorbamı da koydum buraya. Mercimek çorbası. O da kaynıyor. Bunları yapayım. Ondan sonra sıcak sıcak yesinler.
Hamurum daha mayası gelmedi, onu bekliyorum. Mayası gelsin başlayacağım. Hadi bakalım. Böyle iki tepsi yaptım. Şimdi pişirmeye atayım. Bir de iki tepsi oldu. Hadi bir fırına atayım da pişsin. Hamurumu bitirdim. Tepsilerime koydum. Şimdi pişireceğim. Şimdi fırına atayım da pişsin. Size göstereceğim. Yaparken çekmedim o ara. Unutmuşsun video açmayı. Zaten videomda da var yapılışı. Hamurunda var, şeyinde var. Ha, tarifleri. Hadi bakın bir ben fırına atayım. Hadi arkadaşlar tepsimi fırına koydum, o pişsin. İkinci tepsimi de atarım, ondan sonra bitiyor. Bu arada işlerimizi de bitirdik çok şükür. Vallahi ailece hepimiz de yorulduk yani. Kolay değil, ev taşıması çok zor oluyor. Hem burayı hem Türkiye'de ev taşıma. Bu arada ben geldiğimde zaten koltuklar gelmemişti Sultan'ın. Koltuklar da benden sonra gelmişti. Ben orayı görmedim. Sultan'a söyledim, o çekip videomu atacak yani onu. Siz de orada görmüş olursunuz. Bugün de gidip oğlanın evini size çekerim. Orayı da göstereceğim size. Hadi bakın bu videomu da burada kapatayım ben. Belki kısa olabilir ama olsun inşallah. Bir dahaki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Aa, videoma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bekliyorum sizde aboneleri. Hadi bakalım görüşürüz bir dahaki videomda. Hadi bay bay.